Uzayın derinliklerinde devasa bir gezegen etrafında dönen gizemli bir dünya hayal edin. Bu dünya yüzeyinde milyarlarca yıllık sırları saklıyor ve belki de yaşamın izlerini taşıyor. İşte karşınızda Callisto. Jüpiter'in en büyük dördüncü uydusu ve Güneş sisteminin en büyük üçüncü uydusu. Callisto adını Yunan mitolojisindeki güzel bir periden alıyor. Ancak bu uydu, mitolojik güzelliğin aksine kraterlerle dolu yüzeyiyle dikkat çekiyor. Peki, bu kraterler bize ne anlatıyor? Callisto'nun yüzeyi, Güneş sistemindeki en eski yüzeylerden biri. Milyarlarca yıldır değişmeden kalan bu yüzey, adeta bir zaman kapsülü gibi. Şimdi gelin, Callisto'nun boyutunu anlamak için bir karşılaştırma yapalım. Eğer dünya bir basketbol topu büyüklüğünde olsaydı, Callisto bir tenis topu kadar olurdu. Yani dünyanın yaklaşık yarısı büyüklüğünde. Bu da onu Merkür'den bile daha büyük yapıyor. Callisto'nun keşif hikayesi bin altı yüz on yılına kadar uzanıyor. Ünlü İtalyan gökbilimci Galileo Galilei, kendi yaptığı teleskopla Jüpiter'i gözlemlerken dört büyük uyduyu keşfetti. Bu uydular arasında Callisto da vardı. O günden bu yana Callisto hakkında bildiklerimiz katlanarak arttı. Peki Callisto'nun en şaşırtıcı özelliği nedir biliyor musunuz? Bu uydu muhtemelen Güneş sistemindeki en ölü gök cisimlerinden biri. Yani jeolojik olarak neredeyse hiç aktif değil. Bu durum yüzeyinin neden bu kadar eski kaldığını açıklıyor. Ancak bu ölü görünüşün altında heyecan verici bir sır gizli olabilir. Bilim insanları Callisto'nun derinliklerinde devasa bir okyanus olabileceğini düşünüyor. Bu okyanus yüzeyin yaklaşık yüz kilometre altında bulunuyor ve neredeyse on kilometre derinliğinde olabilir. Düşünsenize, buzla kaplı bir yüzeyin altında dünya okyanuslarından daha derin bir okyanus. Bu keşif Callisto'yu potansiyel yaşam barındıran dünyalar listesine ekledi. Callisto'nun bir başka ilginç özelliği de atmosferi. Evet, yanlış duymadınız. Bu dev buz topunun ince bir atmosferi var. Bu atmosfer çoğunlukla karbondioksitten oluşuyor ve oldukça seyrek. Ancak varlığı bile Callisto'nun sandığımızdan daha karmaşık bir dünya olduğunu gösteriyor. Şimdi gelin Callisto'nun yüzeyine daha yakından bakalım. Bu uydu, Güneş sistemindeki en çok krater barındıran yüzeye sahip. Öyle ki neredeyse her santimetre karesi kraterlerle kaplı. En büyük krateri olan Valhalla, çapı üç bin altı yüz kilometre olan devasa bir yapı. Bu, neredeyse Türkiye'nin doğudan batıya uzunluğu kadar. Callisto'nun bir diğer sıra dışı özelliği de manyetik alanı. Jüpiter'in güçlü manyetik alanı, Callisto'nun içindeki iletken malzemeleri etkiliyor ve uydunun kendi manyetik alanını oluşturmasına neden oluyor. Bu bilim insanlarına Callisto'nun iç yapısı hakkında önemli ipuçları veriyor. Peki Callisto'nun geleceği ne olacak?
NASA ve diğer uzay ajansları Jüpiter ve uydularını keşfetmek için yeni misyonlar planlıyor. Bu misyonlardan biri Avrupa Uzay Ajansı'nın JUICE, Jupiter Icy Moons Explorer adlı uzay aracı. JUICE, Callisto'yu yakından inceleyecek ve belki de okyanusu hakkında daha fazla bilgi edinmemizi sağlayacak. Callisto, aynı zamanda gelecekteki insanlı uzay misyonları için potansiyel bir üs olarak görülüyor. Jüpiter sistemindeki diğer uydulara kıyasla daha az radyasyona maruz kalması onu ideal bir aday yapıyor. Düşünsenize, bir gün insanlar Callisto'da bir üs kurabilir ve oradan Jüpiter sisteminin geri kalanını keşfedebilir. Callisto'nun bir günü dünyanınkinden çok daha uzun. Tam olarak on altı nokta yedi dünya günü sürüyor. Bu, Callisto'da yaşamanın nasıl olacağını hayal etmeyi zorlaştırıyor. Güneşin doğuşunu izlemek için günlerce beklemek gerekebilir. Callisto'nun yüzeyindeki buzun altında tuzlu bir okyanus olduğuna dair kanıtlar var. Bu tuz, muhtemelen Callisto'nun kayalık çekirdeğinden geliyor. Tuzlu su yaşam için gerekli olan elementleri taşıyabilir. Bu da Callisto'yu Güneş sistemindeki potansiyel yaşam barındıran dünyalar listesinde üst sıralara taşıyor. Callisto'nun bir başka ilginç özelliği de yüzeyindeki koyu renkli malzeme. Bilim insanları bu malzemenin organik bileşikler içerebileceğini düşünüyor. Bu organik malzemeler belki de milyarlarca yıl önce Callisto'ya çarpan kuyruklu yıldızlar ve asteroidlerden geliyor olabilir. Callisto'nun keşfi bize Güneş sisteminin oluşumu hakkında da ipuçları veriyor. Bu uydu, Jüpiter'in diğer büyük uydularından farklı olarak gezegenin etrafındaki tozlu diskten oluşmuş gibi görünüyor. Bu da bize gezegenlerin ve uyduların nasıl oluştuğu konusunda değerli bilgiler sağlıyor. Callisto'nun gizemi, bilim insanlarını heyecanlandırmaya devam ediyor. Belki de bir gün bu uzak dünyanın derinliklerinde saklı olan sırları çözebileceğiz. Kim bilir, belki de Callisto'nun okyanuslarında hiç beklemediğimiz bir yaşam formu keşfedeceğiz. Uzayın derinliklerinde dönen bu gizemli dünya, bize evrenin ne kadar şaşırtıcı ve keşfedilmeyi bekleyen sırlarla dolu olduğunu hatırlatıyor. Callisto, belki de gelecekte insanoğlunun ayak basacağı ilk Jüpiter uydusu olacak. Bu düşünce bile uzay keşiflerinin ne kadar heyecan verici olduğunu göstermiyor mu? Peki ya siz? Callisto'ya bir yolculuk yapma şansınız olsaydı, bu gizemli dünyada neyi keşfetmek isterdiniz? Belki de derin okyanuslarını mı? Yoksa kraterlerle dolu antik yüzeyini mi? Uzayın bu büyüleyici dünyası keşfedilmeyi bekliyor. Ve kim bilir, belki de bir gün Callisto'nun sırlarını çözen kişi siz olacaksınız.